Arkadaşlar herkese hayırlı günler, bol kazançlar. Motosikletimiz RKS. Şimdi yani RKS'nin cross motoru, öyle söyleyeyim ben. Şimdi bu sefer isim paylaştığımda da şey yapıyorlar. İşte iyi bir motor mu? Alınır mı? Video çekiyorsun kesin iyidir gibi muhabbetleri geçiyor. O yüzden hani çok da fazla isim de vermek istemiyorum. Şimdi video çekmemdeki sebep şu. Şimdi müşterimiz <clears throat> yolda giderken arka dişli birden boşa dönmüş. Gaz vermesine rağmen hiçbir şekilde motosiklet gitmiyor. Bunun nedeni şu. Burada bulunan saplamalar var arkadaşlar. Bu saplamaların içeriye doğru uzanan bir parçası var. Yani parmak kadar. Onun içerisinde de takozlar var. Lastik takozlar. Bu takozlar bu saplamaların uçları kırılıyor ve takozun içinde kalıyor arkadaşlar. Video çekmemdeki amaç da şu. Bu tip motorlarda genellikle hep bu sorunlar meydana geliyor. Bunun nedeni parça kalitesinin iyi olmaması. Aynı zamanda bu arada bulunan takozlar var. Şuralarda lastiktir bunlar. Yani sert bir lastik. Dış tarafı da metaldir. Bunlar esneme yaptığından dolayı zaman içerisinde çabuk bir şekilde de bozulmaya meydana geliyor. Bu sefer dişlide boşluk olunca ani gaz verdiğinizde saplamalar kırılıyor arkadaşlar. Ve bunu çıkartmak gerçekten bir zulüm yani. Bu lastikli takozları çıkartmak, hele bilmiyorsanız çok çok büyük bir zulüm. Şunu anlatmak istiyorum ben hani videoda. Bu bilyalı sistem olmadığından dolayı ya da atıyorum mesela CBF'lerdeki gibi sistem olmadığından dolayı bu takozun içerisinde bulunan lastiği başta oymanız lazım. Oyduktan sonra da takozun köşelerine vuraraktan eze eze çıkartmanız lazım ama gene bayağı bir zor. Ciddi manada zor bir iş arkadaşlar. Yani kolunuz ağrır çekiç vura vura. Bazen de biraz daha kolay çıkıyor ama genellikle çok uğraştırıyor insanı. Bilginiz olsun. Motosikletimiz de diskli. <clears throat> Şimdi şunu da anlatmak istiyorum. Şimdi bu tip motorlarda soran arkadaşlar oluyor. Yedek parça durumu nasıl? Arkadaşlar karbüratörlü sistemde genellikle parça uyumluluğu Çin malı gruplarında karbüratörlü olduğu takdirde bir parça uydurma ihtimalimiz olabiliyor. Ama enjeksiyonlu bir motor olduğu zaman enjeksiyonlu bir motosiklete sensör devreye giriyor, yazılım devreye giriyor. Buna parça uydurmak olmuyor kolay kolay.
Bu konuya da buradan açıklık getirmiş oldum. Yani karbüratörlü olmuş olsa ne bileyim başka bir karbüratör uydurabilirsiniz. Ya da atıyorum başka bir parçalar uydurabilirsiniz. Nitekim de kara düzen bir motor ama iş enjeksiyonluya girdiği zaman iş değişiyor. Bir de karbüratörlü motorlarda arkadaşlar benzin pompası değil vakumlayarak benzini çeker. Bilginiz olsun. Tekrardan hayırlı günler, bol kazançlar.